Merhaba arkadaşlar. Bugün elimi ben yatıyoruz. İlk önce elmalarımızı soydak da. Bunun için annemden yardım arıyorum. Elmaları hazırlayıp dönüyoruz. Evet arkadaşlar, elmaları soyduk. Şimdi rendeleyeceğiz.
Yardım etmemi ister misin kızım?
Hayır anne.
Hadi rendele bakalım görelim. Diğer tarafıyla rendeleyelim anneciğim. Evet, ellerimize dikkat edelim. Çok güzel elmalı bir tart geliyor Almina'dan, değil mi aşkım?
Evet.
Evet, çok güzel böyle tarçınlı.
Hem de babaanne tartısı.
Evet, dikkat et.
Tarçın.
Tarçın. Çok güzel. İçine ceviz de koyacağız biraz. Değil mi? Önce bir elmalarımızı rendeleyelim ve onları çok az bir kavuracağız. Ben yapayım mı anneciğim? Evet arkadaşlar, elmamızı rendeleyip tarçınını koyup onu ocağa koyduk kavurmak için. Şimdi öncelikle margarinimiz var.
Evet.
Ee, yüz yirmi beş gram değil mi?
Evet.
Şunu alıyoruz anneciğim. Bunu koyalım. Tamam mı? Önce bunu koyuyoruz.
Tamam.
Yumuşak bir margarin. Oda sıcaklığında beklettik çünkü. Bunu şöyle bir koyalım. Evet, bunu koyduk. Bekle anneciğim. Şekerimizi ekliyoruz. Koy anneciğim şekerimizi. Koydun mu? Hepsini koyabilirsin. Evet. Bunu al bakalım. Güzelce karıştır, tamam mı?
Tamam.
İyice karıştırdıktan sonra yumurtamızı kıracağız içine. Ben de burada elma, tarçın ve birazcık da ceviz eklediğim elmaları kavurdum. Ve bunu dışarı atacağım ki birazcık soğusun, tamam mı? Hadi bakalım. Sen de hemen hamurunu hallet. Tamam mı kızım?
Hemen anne.
Evet, şimdi bakalım iyice karıştırdın mı?
Karıştırdım.
Bakayım, bu taraftayım. Of, çok güzel. Yumurtasını kırabilir misin?
Kıralım.
Kır bakalım. Yumurtasını da kır. Evet, tamam, yeterli. Evet, aferin. Kabuklarını alabilirim ben. Ben alayım. Evet.
Elimi neyle sileceğim?
Elini peçeteyle silersin anneciğim. Hemen sana bir peçete vereyim. Al bakalım. Güzelce sil ellerini ve karıştır, tamam mı? Yumurtayı da güzelce karışsın. Karıştır, karıştır anneciğim. Aferin. Çok güzel bir elmalı tart yapacağız arkadaşlar Almina ile beraber. Ve bu elmalı tartı kime götürecektik anneciğim?
Babaanneme.
Evet, çünkü Almina babaannesini çok özlemiş. Ona gideceğiz ve giderken elimiz boş gitmeyelim dedik, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Hadi bakalım. Bekliyorum seni. Çok güzel. Şimdi unumuzu da koyalım. Unu ver anneciğim bana.
Allah! Ver bakalım. Evet, unumuzu aldık. Bardağımızı da alabilir miyiz? Çünkü iki bardak un koyacağız, tamam mı? Evet, koy bakalım onu da. Şimdi güzelce bir karıştır. Her yeri de, her yeri de un yaptık değil mi kızım ya?
Yatalar onu anne. Evet.
Evet, hadi bakalım güzelce karıştır. Sonra ben onu bir yoğuracağım böyle güzelce bir hamur haline, yumuşak bir hamur haline getireceğim. Sonra e, ikiye ayıracağız.
Evet.
Birini alt tabanı, birinin tanesinde üst tabanı yapacağız. Evet kızım. İstersen ben alabilirim bundan sonra. Evet, bundan sonra ben alıyorum. Ve güzelce bir hamur yoğurup.
Ee, anne şurada yat. Baksana.
<laughs> Evet ya. Çok değişik bir şey oldu. Bir bakar mısınız arkadaşlar? Olmadı ama şimdi ben onu hemen halledip geliyorum. Güzelce bir yoğuruyorum. Alayım anneciğim ben. Teşekkür ederim bebeğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk ve geldik. Almina ne yapıyorsun hamuru? Almina <laughs> hamurlardan küçük küçük parçalar alıp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun anneciğim?
Anne işte.
Göster bakalım bana. Bakar mısınız arkadaşlar ne yapmış? Almina kurabiye yapmaya çalışıyor. Ama biz tart yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Öyle değil anneciğim. Şimdi hamurumuzu güzelce açacağız. Tamam mı?
Bır bır.
Hepsini açıyoruz ama birleştiriyoruz. Tamam mı? Güzelce yoğur bakalım bir hamur. Hamuru yoğur bakalım bir görelim seni. Evet arkadaşlar, Almina şu an hamuru yoğuruyor. Yoğur anneciğim. Sanki eliyle açıyor değil mi? Eliyle açıyor. <laughs> Anneciğim elinle açıyorsun sen.
Evet.
Ama şöyle güzelce bir yoğurman lazımdı. Bak şu şekilde bebeğim. Bu hamuru bu şekilde toplayıp böyle yoğurmamız lazım. Tamam mı? Hadi bakalım. Yoğur bakalım bir güzel. Ben de o arada tepsimizi yağlayalım. Tamam mı? Direkt hemen açıp koyacağız. Ee, şeyimiz de soğumuştur. Elmalı tartımız.
Evet.
Hemen yapıp pişirip gidelim.
Evet. Yoksa ben Putin'i de aşağıdayım.
<laughs> Kukuli aç mı kalıyormuş?
Evet.
Ya hiç bilmiyordum Kukuli'nin aç kaldığını.
Bir de erken uyuyormuş.
Kim? Kukuli mi?
Evet.
Çok mu erken uyuyormuş?
Evet.
Benim kızım da çok erken uyuyor.
Bir de erken uyarıyorum değil anne?
Evet anneciğim.
Anne babanın yanına da gittiğimizde bundan da yatacağız da.
Evet kızım, babanın yanına gittiğimde bundan yapacağız. Ee, arkadaşlar Almina'nın babası üç dört aydır ayrı. Çünkü başka bir ülkeye gitti çalışması için. Biz de çok yakında oraya gideceğiz ve bizi takip etmeyi unutmayın. Başka bir ülkeden yayınımıza devam edeceğiz değil mi videolarımıza?
Hı hı.
Ve o ülkeden çok değişik videolar çekeceğiz.
Evet.
Çok güzel, çok farklı olacak.
Bir de Barbie dünyayı nasıl çekeceğiz?
Evet, bir de Almina e, Barbie Dünya Evi alacağız. Rüya Evi miydi? Pardon, Rüya Evi. E, oradan alacağız ve değişik şeyler de varmış oradan. O ülkenin kendine ait oyuncakları, çikolataları, oyunları. Değil mi? Çok güzel, çok eğlenceli geçecek.
Evet.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra e, bir ay sonra diyelim. Bir ay sonra başka bir ülkede başka bir ülkede devam ediyoruz videolarımıza. Ben alabilir miyim anneciğim? Hemen açalım onu, tepsimize yerleştirelim. Elmamızı koyalım, üstünde yapmaya başlayalım. Almina tekrar toplamaya başladı hamurunu arkadaşlar. Hemen ben alıyorum. Yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar bitti. Anne şimdi bunu pişirelim.
Evet anneciğim, bunu şimdi fırına gönderiyoruz ve pişiriyoruz, tamam mı?
<laughs> Elim ağrıdı. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazır.
Ve alıp
Dinliyoruz.
hoşçakalın. Bizi takip etmeyi, sizleri
Unutmayın. Çok seviyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
bay bay.